Benim alıştığım bir gerçek başkası için çok garip olabiliyor ya da ders verici olabiliyor. Bunlar yaşanırken değerlerimizi yitirmek zorunda değiliz. Bunların başında ben vefayı, şefkati, merhameti, yardımlaşmayı, insan olmayı aslında unuttuğumuzu düşünüyorum. Eninde sonunda bizi var eden sevginin aileden geldiğini hatırlayıp oraya bir geri dönüş yaşıyoruz. Bir derdi olmalı, bir şey olmalı. Toplumumuzun yazan insana ihtiyacından ziyade toplumumuzun duyarlı yazan insanlara ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Yazmak özel bir iş değil. Yazmak bir yaşam tarzı olmalı. Hayallerine önem versinler. Hayal etmelerine müsaade etsinler. Madem yazmak gibi bir imkanım var, öyle bir yetenek bahşedilmiş, o zaman ben kalkıp yazımın içine de bu ahlaki değerleri, insani, milli değerleri yerleştirmeliyim diye düşündüm.
Reşit Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Sizi gördüm daha iyi oldum diyeceğim ama genelde benden yakışıklısını çok sevmem.
Estağfurullah, yok teşekkür ederim. Şimdi siz arka taraftasınız, görseler böyle olmadığını anlayacaklar yani.
<laughs> Görüyorlar ama.
<laughs>
Reşit Bey, şimdi kitaplarınızdan konuşacağız, kitabınızı konuşacağız, yazarlık hakkında konuşacağız. Ama önce sizin yazılarınızdan, sizin eserlerinizden bahsedelim. Eserlerinizdeki ana temaları, karakter gelişim süreçlerini nasıl oluşturuyorsunuz? Bu süreç yazarken size nasıl bir ilham veriyor?
Eserlerle ilgili gözlem yapıyorum. Benim tabii diğer mesleğim de öğretmenlik. Öğretmenlik sayesinde birçok öğrenciyi, anne babayı gözlemleme şansım oluyor. Birçok insanla tanışma şansım oluyor. Bunları gözlem yapınca da zaten öykü kendiliğinden yazılıyor. Ben sadece ufak dokunuşlar yapıyorum. İşte birine biraz daha başka bir betimleme katıyorum, öbürüne başka türlü betimleme katıyorum derken kendiliğinden ortaya çıkıyor. Böyle söyleyebilirim.
Aslında öyküler dolu etrafımızda değil mi? Hepimizin birer öyküsü var.
Evet, evet. Ya biraz keşfetmekle, fark etmekle alakalı. Bizim alışılageldiğini düşündüğümüz olaylar bir başkası için garip gelebiliyormuş, onu fark ettim. Hani benim etrafımda zaten devamlı oluşan olayları hani niye kaleme alayım ki diye düşünmedim değil. Ama sonra baktım ki benim alıştığım bir gerçek başkası için çok garip olabiliyor ya da ders verici olabiliyor. O yüzden de hani kaleme almak gibi bir girişimim oldu.
Çok kitap okur muydunuz yazmadan önce?
Çok kitap okurdum ama işin doğrusu şöyle söylemek lazım. Genelde kitap okumaya vurgu yapılıyor ama ben küçük yaştan itibaren çok yazı yazardım. Özellikle ortaokul yıllarından itibaren günlük yazardım. Her gün, günü gününe. Tabii aksattığım zamanlarda olmuştur illaki. Günlük yazardım. Yazmanın verdiği yetenek bambaşka diye düşünüyorum. Yani okumak tabii ki önemli ama yazma da olması gerekiyor.
Yazmak da çok kolay bir şey olmadığını düşünüyorum. Ne gibi zorluklar yaşadınız? Bunlarla nasıl başa çıktınız?
Ben şöyle söyleyeyim, hani demin aslında öykülerle ilgili etrafımızda alışılagelmiş olaylar dedim, başkasına garip gelebilir diye. İnsan bazen şunu fark etmiyor.
Kendisinin normal yapabildiği bir şeyi herkesin yapabildiğini zannediyor. Ben yazmaya kabiliyetim olduğunu lise yıllarında biraz biraz fark ettim derken meslek hayatımda fark ettim. Bakanlığa sorular yazmaya başladım. Sonra bakınca teveccüh gördüğünü anladım. Demek ki dedim bir şey var. Yani bir farklılık var. Yazmayla ilgili de şunu söyleyebilirim. Hayal etmekle ilgili bu. Hayal etmeyi asla bırakmadım. Hayal ettiğim her şeyi de kalemim yettiğince, zihnim yettiğince aktarmaya çalıştım. Böyle böyle yazılar ortaya çıktı.
Okurların üzerinde nasıl etkiler bıraktığını düşünüyorsunuz kitaplarınızın?
Okurlarımla ilgili özellikle sağ olsunlar çok etkilendiklerini gördüm garip bir şekilde. Bugün bakıyorum Antalya'dan bir okurumdan işte telefon alıyorum. Çocukluğumu anlatmışsınız diyor. Başka bir yerden işte gençliğimi anlatmışsınız diyor. Tabii bu tarz hani onların bir yerde yüreklerine dokunduğumu hissediyorum. Bu da beni çok mutlu ediyor. Herhalde onlara unuttukları geçmişini hatırlatıyorum. Ya da fark etmedikleri yan komşularını gösteriyorum. Ya da okulda yaşayan bir çocuğun derdini aktarıyorum. Onlara gerçeği hatırlatıyorum.
Herkes kendinden bir şeyler bulabiliyor yani.
Yani bulduğunu fark ettim. Evet, o da çok gurur verici.
Önemli bir detaydır bu, değil mi? Herkesin o eseri okurken filmler için de geçerlidir bu.
Yani şimdi şöyle söyleyebilirim.
Kendinden bir şey bulması gerek.
Hani siz onu okuduktan sonra gözünüzdeki o ışıltı, ya hakikaten benim hayatıma biraz dokunmuş, benden de biraz bahsediyor dediğiniz anda benim için her şey tamamdır. O gurur verici gerçekten.
Bağ kurmalarını nasıl sağlıyorsunuz? Bunun için özel bir şey yapar mısınız?
Şöyle söyleyebilirim. Bağ kurmaları ile ilgili bizim yazma işinde yazarken insanlar biraz herhalde yeteneklerini göstermek adına sanata, süslü anlatıma özen gösteriyorlar. Ben burada biraz tersini yapmaya çalıştım. Okuyucuların beni daha iyi anlamaları için hani işi süsten uzaklaştırıp daha çok duyguyu vermeye çalıştım. Anlayabilecekleri bir dil, herkesin okuyabileceği bir dile dönüştü. Dil düzgün olunca da, duyguyu da aktarınca da insanların kalbine dokundum.
Dijital her yerimizi sardı artık. Her yerde yapay zekalar, sosyal medyasız yaşanmıyor neredeyse.
Hı hı.
Bu teknolojilerin yazarlık tarafını, okuyucu tarafını nasıl etkilediğini düşünüyorsunuz?
Bu işin içine girinceye kadar açıkçası çok bir etkisi olduğunu düşünmüyordum. Ben uzun süredir Twitter kullanıcısıyım. Onun dışında hiçbir sosyal medyam yoktu. Twitter'da tercih etme nedenim yazan birisiydim. Twitter'da yazmaya yönelik bir yer. O yüzden tatmin ediyordu beni. Kitabı yazdıktan sonra işte yayın evimin isteği, etrafımdakilerin, çevremin isteğiyle birkaç çeşit sosyal medya üzerinden hesaplar açıldı. Hesaplar sayesinde daha çok insana ulaştık.
Daha çok insan tanımaya başladı. Tanıdıkça da şeyi fark ettim. Sadece kitabımı değil, benim özel hayatımı da merak ettiklerini gördüm. Dijital ortam, dijital platformlar sayesinde daha çok insana ve daha çok okunurluğa sahip oldum diyebilirim.
Kürkçü Dükkanı kitabınız şu anda da hemen yanınızda. Onu şöyle bir izleyiciye evet gösterelim.
Evet, bir tane gösterebilirim isterseniz. Hani şöyle inşallah izleyiciler de alır, okurlar, teveccüh ederler.
Neden okusunlar o zaman? Hemen sorayım Reşit Bey. <laughs>
Yani şöyle söyleyebilirim. Kürkçü Dükkanı hepimizin hayatında aslında olan bir hikaye. Kimisinde tamamı var, kimisinde %25'i var ama bir şekilde hayatımızın bir köşesinden geçmiş bu hikaye. Hani siz de okuyunca göreceksiniz, kendinizden bir şeyler hissedeceksiniz. Siz değilseniz bile yan sırada oturan okuldan arkadaşınızın başından geçen bir olay belki de. Bu yüzden izleyiciler inşallah teveccüh edip alırlar, aldıklarını da görecekler. Kendilerinden, mahallelerinden, geldikleri köyden, gidecekleri yerden muhakkak bir tanıdık öykü bulacaklar içinde.
Kitapta özellikle Derya ve Ali karakteri üzerinde eğitime yönelik mesajlar veriyorsunuz. Genç okurlarımıza söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Tabii şimdi özellikle Derya okumayı çok seven, ailenin üzerine titrediği evin büyük kızı ve başarılı, akıllı. Ailede ister istemez Derya üzerinden kendi ekonomik hayatlarını planlıyorlar, yaşayacakları yerleri plan. Çünkü Derya onların her şeyi. Ama bu arada Ali var. Ali karakteri gözden kaçırılmış bir karakter. İlla fen lisesi, illa proje okulu, illa burası olsun diye beklenti duyulmayan çocuk Ali. Buradan aslında ben anne babalara özel bir mesaj veriyorum. Her çocuğun dokunulması gereken özel bir tarafı var. Biz hep birine yöneliyoruz ve hep toplumun bize dikte ettiği işte illa oranın en iyi lisesi, en iyi bilmem nesi olması gerektiğini düşünüyoruz. Ali'de bunu kaçırıyoruz. Ali'nin okuyucular da inşallah okuduklarını da göreceklerdir. Ali meslek lisesinden çıkıyor. Yani aslında başarmak isteyen bir insanın her okuldan, her şekilde hayatta başarılı olabileceğine dair ailelere, topluma mesaj vermek istedim.
Sizce gider mi mesajlar yerine?
Yani okurlarsa gider, <laughs> okumazlarsa da sizler sayesinde, bu platformlar sayesinde inşallah ulaşır diyelim.
İnşallah. Peki öykümüzde toplumsal değerleri de ön planda tutmuşsunuz. Bu konuda neler söylemek istersiniz?
Bu konuda hassas olduğum bir nokta vardı. Aktarmış olmaktan da mutluluk duydum açıkçası. Şimdi biz insanlara yardım etmeyi, değerlerimizi biraz ihmal ettik. Tamam, toplum dijital bir gelişme içinde, ekonomik gelişme içinde her türlü globalleşme var, kabul ediyorum.
Ama bunlar yaşanırken değerlerimizi yitirmek zorunda değiliz. Bunların başında ben vefayı, şefkati, merhameti, yardımlaşmayı, insan olmayı aslında unuttuğumuzu düşünüyorum. Burada da Derya karakteri üzerinden şunu söylemek istiyorum. Evet, insanlara yardım yapmalıyız. Evet, düşünceli olmalıyız. Ama bunun samimi olduğunu göstermek adına bence ilk başta komşumuza yardım ederek başlamalıyız. Yani öbür mahalleye ulaşmamız için ilk başta kendi mahallemizin ihtiyaçlarını gidermeliyiz diye düşünüyorum.
Eskiden de değil mi biraz onlar sanki?
Eskiden de.
Kaybettik.
Yani kaybettik demeyeyim ama görülmeyecek kadar azaldı. Yani çok nadir rastlıyorum ben artık bunlara. Bu da beni üzüyor.
Değil mi?
Tabii.
Yazarken böyle şeylere çok dikkat eder misiniz? Genel anlamda, genel yazılarınızda.
Ya aslında dikkat ettiğim için değil. Yani şöyle söyleyeyim, benim hayatım böyle. Ben çocuklara da karşımdaki muhataplarıma hani ahlaki, işte insani değerleri öğretemeyeceksem, bir katkıda bulunamayacaksam varlığımı sorgularım. Yani bunu yazmasam da yapardım. Madem yazmak gibi bir imkanım var, öyle de bir yetenek bahşedilmiş, o zaman ben kalkıp yazımın içine de bu ahlaki değerleri, insani, milli değerleri yerleştirmeliyim diye düşündüm. Umarım iyi de yapmışızdır.
İyi yapmışsınız. Bence her yazarın, her yayıncının görevi bunlara kesinlikle dokunmak. Maalesef bizim sektörümüzde de bunları unutan bir sürü meslektaşımız oluyor. Ama bunlara dokunmak çok değerli, çok önemli. Peki Kürkçü Dükkanı neden? İsmi neden Kürkçü Dükkanı?
Yani Kürkçü Dükkanı söyleyişini duymuşsunuzdur Türkçemizde.
Tabii.
Kitabın kapağında da aslında yazıyor. Ya geride bıraktıklarını döndüğünde bulamazsın. Bazen şöyle söyleyeyim, insan kıymeti kendinden biliyor çoğu zaman. İnsanın kıymeti çevresindekilerle, ailesiyle, sevdikleriyle aslında kıymeti artar. Biz bazen kıymeti kendimizden biliyoruz, onları geride bırakıyoruz, çekip gidiyoruz. Tamam, gidiyoruz, yaşıyoruz, görüyoruz, hayatı deneyimliyoruz ama işin sonunda tabii biraz zeka sahibiysek, vicdan, ahlak sahibiysek eninde sonunda bizi var eden sevginin aileden geldiğini hatırlayıp oraya bir geri dönüş yaşıyoruz. Aslında Kürkçü Dükkanı demedim de oydu.
Yani döndüğümüz yer hep Kürkçü Dükkanı değil mi?
Evet, yani dönüp dolaşıp Kürkçü Dükkanı'na geri geleceğiz.
Peki yazmak isteyen de bir sürü kişi var. Ben de çok tanık oluyorum. Herkes bir şekilde kitabım çıksın, ben de yazayım. Böyle bir duygu var. Neler tavsiye edersiniz onlara?
Tabii şimdi her şeyden önce bana o şey düşer mi bilmiyorum. O tavsiyede bulunmak ama teşekkür ederim. Yazmayı isteyen herkes tabii ki yazabilir. Yazmak özgürlüktür. Kelimesine güvenen, cümlesine güvenen, kalemine güvenen tabii ki herkes yazabilir. Ama demin de hani bahsettiğimiz gibi bir derdi olmalı insanın. Ya ben öykü yazabiliyorum demek yazmak için yeterli olmamalı. Bir derdi olmalı, bir şey olmalı. Toplumumuzun yazan insana ihtiyacından ziyade toplumumuzun duyarlı yazan insanlara ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Bu yüzden hani yazarlarken bir dertleri olmaları gerektiğini düşünüyorum. Ayrıca tamam yazalım ama Türkçe kabiliyetimiz de gerekiyor. İfade kabiliyetimiz gerekiyor. Bu Türkçe kabiliyetinden de kastım İşte benzetme yapabiliyorum, betimleme yapabiliyorum, o zaman sonuna kadar yapayım. O da değil. Biraz empati de kurmak gerekiyor. İnsan tanımak gerekiyor. Gözlem yapmak gerekiyor. İnanın aslında yazmak özel bir iş değil. Yazmak bir yaşam tarzı olmalı diye düşünüyorum.
Bu konular önemli konular deyip de yazmak da çok keyifliydi dediğiniz konu nedir? Nerede başladı bu?
Yani çok eskiye gideceğim. Yani kusura bakmazsanız.
Estağfurullah.
Ortaokul yıllarıma Türkçe öğretmenim, ben senaryo da çok yazdım. Tiyatro, skeç senaryoları da yazdım. Reklam da çok yazdım. Çok keyif alarak yaptığım işlerdi. İlk skeç yazdığımda o dönemki ünlü bir yarışma vardı. Saklambaç adı, belki söylememde sakınca var mı bilmiyorum da.
Hiçbir sakınca.
Orada işte genelde eş adayı bulunuyordu. Biz de onu iki arkadaşımla birlikte bunu nasıl toplumun sorununu anlatır hale getirelim? Çünkü bizim toplumumuzun sorunu eş bulma falan değil. Yani <laughs> kimse kendini kandırmasın. O dönem bir insanın, köyden gelen bir insanın iş bulma ihtiyacı vardı. 3 apartman yöneticisi kapıcı aradı bizde de. İlk öyle başladık yazmaya. Okulda çok tutuldu, çok gülündü, çok sevildi. Aslında hem güldürmeye çalıştık, hem de bir dert vardı ortada. O demek ki çocuk yaşta zihnimize yerleşmiş. Tabii burada ailelerimize de teşekkür ederim. Öğretmenlerime çok çok teşekkür ederim. Hepsi bize duyarlı olmayı öğretti. Hayatımızın her aşamasında da duyarlılık adına bir iş yaptık. İlk hatırladığımda oydu siz söyleyince.
Gerçekten o programları ben de hatırlıyorum.
Paravan açılıyordu, hatırlıyorsunuz.
Paravan açılıyordu 3 kişi.
Evet.
Onu siz kapıcı tarafına çevirdiniz.
Kapıcı. Normalde işte eş arıyor. Eş adayı orada biri orada oturuyor. Üç kişi de tercihlerini söylüyor. Onlardan birini seçiyordu. Bizde ise kapıcı işte üç apartman yöneticisinden birini seçip orada çalışacak. Öyleydi yani, hatırladığım buydu.
Harika, güzel de bir televizyon formatı olabilirmiş. Buradan da kaydettiğiniz için size tescillenmiş oldu.
Evet. Yani belki sohbeti uzatmak gibi olacak ama bir üniversitede de yine böyle bir tiyatro girişimimiz oldu. Orada da bir maden faciasını kaleme almıştım. Orada da mesela maden işçileri kahvaltılarını yapıyorlar. Tabii kirpas içindeler işlerinden dolayı. İşte birkaç arkadaş bir arkadaşların evinde toplanıp kahvaltı yapmışlar. Kahvaltıdan sonra işte madene gidiliyor. Bu arada tabii çoluk çocuk geçim sıkıntılarına dair vurgular yapılıyor. En son madene iniliyor ve maalesef göçük bir patlama oluyor. Maden çöküyor, içinde ölenler oluyor. Maalesef onu ben yazmıştım ama orada da maden sahibini oynamıştım aynı zamanda. Maden sahibinin tek derdi ise orada acaba ne kadar zarar ettim? İşte bunları vurgulamak adına birkaç şey yaptık. Tamam, gülmeceler güzeldi ama bir de hayatın dram durumları da var.
Değil mi?
Evet.
Zaten hep güldüğümüz şeylerin altında da böyle aslında dramlar var ama maalesef.
Bir söz duymuştum ama bilmiyorum, hani şu an hatırlayamadım. Çoğu gülümsememizin altında gözyaşı gizlidir diyordu.
İzleyicilerimize son olarak ne mesaj vermek istersiniz? Neler söylemek istersiniz?
İzleyicilerimize şunu söyleyebilirim. Özellikle çocuklarını, öğrencileri tanısınlar. Onların duygusallıklarına önem versinler. Hayallerine önem versinler. Hayal etmelerine müsaade etsinler. Çocuklarımızı tanımaya çalışsınlar. İnanın hepsi değerli, hepsi çok kıymetli ve tabii en sonunda Kürkçü dükkanına da teveccüh edip alırlarsa çok mutlu olurum.
Ben de kesinlikle tavsiye ediyorum. Hem toplumdaki sorunları böyle farklı bir açıdan ele alan bir yazarın kalemini okumak, o kitabı okumak çok önemli, çok değerli, çok şey katar diye düşünüyorum. Çok teşekkür ederim katıldığınız için.
Umarım. Ben teşekkür ederim. Onur duydum.
Kaleminize, yüreğinize sağlık diyorum. İnşallah eserlerinizin de devamı gelir.
İnşallah. Çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Sizler de sağ olun.